Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ankara'nın doğal ve tarihi yerlerini araştırdım sizler için. Haydi başlayalım. Ankara'nın doğal ve tarihi yerleri. Ülkemiz doğal güzellikler, tarihi eserler ve turistik yerler bakımından zengindir. Bu zenginlikleri korumak hepimizin görev ve sorumluluğudur. Bu güzellikleri tanımalı ve başkalarına da tanıtmalıyız. Arkadaşlar, benim sizlere tanıtacağım yerleri sıraya dizdim. Bakalım sıraları. 1. Atakule, 2. Ankara Kalesi, 3. Estergon Kalesi, 4. Anıtkabir, 5. Atatürk Orman Çiftliği, 6. Kocatepe Camii, 7. Anadolu Medeniyetleri Müzesi. <clears throat> 1. Atakule. Tarihçe 13 Ekim 1989 tarihinde Ankara'nın başkent oluşunun 66. yıl dönümüne denk gelen günde 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal açılışı yapılan kulenin altına Türkiye'nin ikinci, Ankara'nın ilk alışveriş merkezi olarak tanınmıştır. 2. Ankara Kalesi. Ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmese de bilinmemekle birlikte M2. yüzyıl başında Galatalıların Ankara'ya yerleşmeleri sırasında kalenin var olduğu bilinmektedir. Romanlılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Romanlılar dönemlerinde birçok kez onarımlardan geçmiştir. 3. Estergon Kalesi. Macaristan ve Osmanlı tarihinde önemli bir yere sahip olan kale 13. yüzyıl başlarında inşa edilmiştir. Estergon Kalesi 1241'de yaşanan Moğol istilasına kadar Macar Krallığı'nın idarı ve dini merkezi olarak işlev görmüştür. 4. Anıtkabir. Türk Kurtuluş Savaşı'nın ve yeni Türk İnkılaplarının büyük önderi, Türk Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk vatanının bağımsızlığını kazanması için giriştiği savaş ve Türk milletinin çağdaş uygarlığı sayesinde ulaştırma amacıyla gerçekleştirdiği inkılaplara geçen yaşamı 57 yıl sürmüştür ve Büyük Önder 10 Kasım 1938'de ebediyete intikal etmiştir. 5. Atatürk Orman Çiftliği. Atatürk Orman Çiftliği 1925 yılında Ankara'nın batısında yer almakta ve Mustafa Kemal Atatürk'e hediye edilen bir arazi üzerine inşa edilmiş.
muhteşem güzelliklerindendir. Atatürk'ün kendi isteğiyle kurulmuştur. Türkiye tarımına da öncülük eden Atatürk Orman Çiftliği 1937 senesinde Atatürk'ün talimatı doğrultusunda hazineye bağlanmıştır. Günümüzde Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na bağlı olarak bir tüzel kişilik kuruluşu olarak varlığını devam ettirmektedir. Kocatepe Camii. Görüntüsüyle hem Selimiye hem de Sultan Ahmet Camii'ni de andıran bir yapıdayız. Kocatepe Camii. Süslemelerinde klasik Osmanlı mirasını yansıtan ve çini, mermer, sarı maden ve altın vararak gibi tüm enstrümanları kullanılan bir tarihi eser. Caminin 16. yüzyıl estetiğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ankara'nın en büyük cami projesinin tamamlanma yılı ise 1987. 7. Anadolu Medeniyetleri Müzesi. 2014 yılında restore edilen bu yana sanal turlar, canlandırmalar ve replikler ile birlikte hizmet vermekte olan bir müzedeyiz. İki binadan oluşan Anadolu Medeniyetleri Müzesi'dir. Beni dinlediğiniz için arkadaşlarım, öğretmenim beni yani çok teşekkür ederim. Bir de abone olmayı sakın unutmayın. Güle güle.